Orkide aydınlığı çok sever. Zaten bütün çiçekli bitkilerin genel özelliği odur. Çok aydınlık isterler. Fakat aydınlıktan kasıt sıcak değildir. Sıcağı hiç sevmez. Primula türleri gibi, diğer e, bazı çiçekli türler gibi. Tropik gibi gözükmekle beraber serin ve aydınlığı sever. Sıcakta mesela e, bizim Türkiye ve Kuzey Avrupa iklim kuşağında ve Avrupa iklim kuşağında Mayıs'tan sonra sıcak olduğu için çiçeklenmesi durur. Ev ortamında en çok dikkat edilmesi gereken şey de diğer bitkilerde de olduğu gibi klima önlerinde bitkilerin bulundurmamaktır. İkincisi kalorifer üstlerinde orkideler çok zarar görür. Çünkü kalorifer hava, odada hava sirkülasyonunun en çok olduğu yerdir. Kaloriferin orada aşırı bir su kaybı meydana gelir ve ihtiyacından fazla ısınma meydana gelir. Bu da bitkileri çok tahrip eder. Onun için tekrar belirtmekte yarar var. Aydınlık, serin ortamlar, <clears throat> limonluklar, serin pencere önleri bu bitkiler için idealdir.